Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, İstanbul'da C N R Fuar Merkezi'ndeyiz. Burada özel güzel bir şey var. Şöyle gelebilir misin kameraman arkadaşım? Tek fuar, iki fuar merkezi. Bu bence çok önemli, çok kıymetli bir şey. Hemen ben birkaç bilgi vereceğim. Ee, lütfen takipte kalmaya devam edin. Sizce, sizce bu fuar kaç bin metrekaredir? Birincisi bu. Lütfen bu soruları aşağıya mutlaka yorumlara yazın. Sizce. Ama şeye bakmadan lütfen. İnternete, Google'a falan bakmadan yazın. O önemli bence. Değil mi kameraman arkadaşım? O da kafa sallıyor. Bu bence önemli. Bu sorunun cevabını altta lütfen istiyorum. Sizden rica ediyorum. Kanalımıza da abone olun. O da önemli. O abone kısmı önemli yani. Hani öyle sadece izleyip geçmeyin. Rica ediyorum. Ya biz de sizler için olabildiğince, elimizden geldiğince fuarları kontrol ediyoruz, geziyoruz, standları tanıtıyoruz. Şimdi bunun niye yapıyoruz sizce? Ben bunları da anlatacağım size. Şimdi birazdan devam edeceğiz. Kısa bir ara veriyoruz. Evet. Sevgili dostlar, muhteşem bir ortamdayız yine. C N R Fuar Merkezi'ndeyiz. Burada şimdi birazdan e, marka olmuş. Çünkü ben e, marka olmamış firmaları pek fazla tanıtmayı sevmiyorum. Gerçekten marka haline gelmiş olan bir firmayla beraberiz. E, şöyle hem bir ürünleri de bir tanıyalım, bir bakalım. E, hem de e, sevgili güzel abimiz, bu markanın kurucusu e, güzel abimize bir tanışalım. Sizi önce ben tanıyorum ama sevgili izleyenlerimiz için bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, Kemalettin Kayıran ismim. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İnegöl doğumluyum. İnegöl'de ikamet etmekteyim. Ve yaklaşık yirmi yılda bu sektörde e, insanlara hizmet vermekteyiz.
Şimdi Kemalettin Bey, marka kolay olunmuyor.
Evet.
Şimdi bu marka için neler yaptınız? Nasıl bir süreçten geçtiniz? Şimdi biz sonucu görüyoruz ama sizin hangi süreçlerden geçtiğinizi bilmiyoruz.
Evet.
Sevgili izleyenlerimiz de hem bir onlara da bir şevk olsun diye neler anlatmak istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Yani tabii markalaşmak e, tamamen e, tecrübeyle alakalı bir durum. Şimdi zaten konunun başında da belirttiğim gibi yirmi yıldır bu sektördeyiz derken özellikle onu belirtmek istedim.
Evet.
Çünkü insanlar bir şeylere e, tabii ki heves ederken tecrübeyi unutuyorlar. Sadece parayla veya vesaire şeylerle bu işler olmuyor. Tecrübeyle olan şeyler. Biz yirmi yılımızı bu sektöre verirken tabii kendi şirketimiz on yıllık bir şirket. E, yaklaşık genel olarak çevremizin e, ve firmaların bizlere söylediği yirmi yıl değil de sanki sektörde yirmi otuz yıllık bir şirketmiş gibi, bir firmaymış gibi lanse ediliyor, konuşuluyor.
Sanki. Evet.
Tabii biz on senelik bir e, marka olduğumuzu söyleyince de insanlar haklı olarak soruyorlar bu nasıl oldu? İşte dediğim gibi yani bu tecrübenin üzerine bir yerde biz de tabii ki çalıştık. E, direkt şirketimizi yirmi yıl önce kurmadık. on yıllık sahada diğer firmalardan aldığımız tecrübeleri, verileri kendi şirketimize de aktarmaya çalıştık.
Ee, uykusuz geceler oldu mu?
Olmaz mı? Yani illaki oluyor. Hatta uykusuz derken tabii yatıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz.
Evet.
Bazen heyecandan, bazen stresten, bazen aklınıza çok güzel şeyler geliyor.
Şöyle gelin abi, gelin gelin bir taraftan, evet abi.
Bazen e, şimdi zaten bu kadar heyecan olmasa, uykusuz olmazsanız başaramazsınız. İnanın bazen gece e, aklıma öyle fikirler geliyordu ki yani ben bunu yarın sabah kalksam da uygulasam. Şimdi siz bunları söyleyince tabii ilk günkü heyecan çok daha başka oluyor.
Evet. Eminim.
E, ve az önce sorduğunuz sorunun aslında devamında da hani bu tecrübenin yanında dediğim e, eksik kaldı biraz. Heyecan da gerekiyor. Çok heyecanlı olmanız gerekiyor.
Çok. Ya gençlere de ben buradan bir taraftan örnek de olsun istiyorum abi.
Hı hı.
Tabii ki ürünler, bir kere ürünler sevgili arkadaşlar. Rol Mobilya'ya <laughs> mutlaka girin. Ben kendi reklamımı da yapayım.
Eyvallah.
Lütfen abone olun. Bir tarafta arkadaşları beğenin.
Eyvallah.
Çünkü biliyorsunuz e, algoritma böyle çalışıyor. Şimdi ne söylemek istiyorsun abi? Hani sonuç görüyorlar ya gençler.
Hı hı.
Bizim gençler şimdi diyorlar ki ya biz okuyoruz, işte iş bulamıyoruz. E işte bizi değerlendiren yok, işte tecrübe istiyorlar falan diyorlar. Sende de tecrübe var mıydı abi? Sen başladığında nasıldı yani?
Kesinlikle hiç tecrübe yoktu ama bence gençler ilk önce şuna dikkat etmeliler. Bir işe başlarken e, kesinlikle maddiyat son olmalı. Maddiyat son olmalı. E, biz bu şekilde çok fırsat vermeye çalıştığımız gençler oldu. Yetişmiş, üniversite mezunu, tahsilli gençler. E, daha işe almadan, daha işle alakalı bir tecrübesi olmadan konuştukları ilk şey maddiyat oluyor. Mevki, konum oluyor. İnanın ben e, buraya o kadar zor şartlarda geldim ki Yani şöyle söyleyeyim, herhangi bir sermayem yoktu. Çalışarak küçük küçük biriktirip yaptığım yatırımlarla sonra da evimi satarak bu işe girdim. Yani
O kadar inanıyorsun ki, doğru mu abi?
işte şunu anlatacağım.
Heh.
Heyecan dedim ya, e, ben heyecanlı olduğum için evimi satıp bu işe girdim. Dedim ki ben bu işi yapacağım. İnanmak zaten başarının yarısıdır. Ben inandığım için başardığıma inanıyorum. Tabii önce Rabbim nasip edecek bunları, e, eyvallah.
Rabbimin tabii ki. Tabii ki.
E bir de biz dört ortağız, dört arkadaşız. Bu, onu da anlatayım.
Onu da soracağım abi.
E, tek başına bir şey ol, olmuyor. E, çok kullanılan atasözü var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Biz dört arkadaşız, dört kardeş gibiyiz. E, ailece birbirimize çok destek olan, birbirimize çok sahip çıkan, derdiyle dertlenen e, arkadaşlarız. Biz bu işe tabii dört ortak başlayınca biraz da hani ben dedim ya heyecan, ben bu işi yapacağım.
Evet.
Tabii onların benim arkamda olmaları, özgüvenli olmamdaki en büyük nedendir. Çünkü arkasında insan biri olduğunu bilince tabii ki daha özgüvenli yaklaşıyor her şeye. Birbirimize destek olarak e, ve dediğim gibi yapacağımıza inanarak bu işe girdik. Ya insanlar bir işe inanmıyorsalar yapmasınlar zaten.
Hmm.
Hani dediniz ya gençlere bir mesaj.
Evet. Mesaj.
İnanmadığınız işi yapmayın bir. İkincisi de e, zahmet olmadan rahmet olmuyor. Zahmet çekmek zorundasınız. Yani baba paranız var atıyorum veya kendi şahsi paranız var. Ben bu parayla yaparım. Bunlarla olmuyor. Bunlar sonraki iş. Öncelikle çok sevmek lazım, heyecanlanmak lazım, inanmak lazım ve uyumamak lazım. Sizin dediğiniz gibi.
Evet. Yani çok önemli. Bence şimdi hani ben ürünleri çok beğendim bir kere. Dediğim gibi zaten bulan arkadaşlar mutlaka Google'a yazla, yazarlarsa Roll Mobilya diye, doğru mu?
Teşekkür ederiz. Evet.
Ee, bunları rahatlıkla görebilirler zaten ve hani ne kadar klas, ne kadar farklı olduğunu. Ama ben asıl işin böyle bir özüne gireyim istedim. Yani burada sonuç görüyoruz ama biraz önce de söylediğim gibi hani hem gençlere de biraz ışık olsun. Ee, bu marka için neler yaptığınızı da, yani bu kurumsal markanın, çünkü Türkiye için marka üretmek çok önemli.
Evet.
Yani yurt dışına bu ürünler satılıyor değil mi? Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kaç ülkeye şu anda ihracat var?
Yani yaklaşık şu an otuz ülke ihracatımız var. Bu irili oluyor, ufaklı oluyor.
Muhteşem.
Örnek veriyorum, Orta Doğu mesela, biz ilk başladığımızda Orta Doğu pazarı daha hakimdi. Şu an Avrupa, Balkanlar, Afrika.
Biz konuşurken kameraman arkadaşımla şöyle ürünleri de şöyle de yapalım abi.
Hı? Gezerek mi yapalım?
Evet evet, geze hem bir taraftan ürünler de görülmüş olur.
<laughs> Eyvallah. Hem ürünler tanıtılmış olur.
Yani şeyde sıkılmayın da bir de sevgili izleyenler, biraz hani ürünlere de bakın. Evet. Belki bizi görmekten, şu sakallarımızı görmekten sıkılmış olabilirsiniz. <laughs> Sıkılmayın en azından sevgili kameraman arkadaşıma da bu konuda teşekkür ediyorum gerçekten emeğine.
Ee, sesimiz geliyor değil mi? Tamam. Şöyle e, hem bir taraftan ürünler görünsün hem de gençlere biz mesajımızı vermiş olalım abi. Bunlar şimdi kaç ülkeye gidiyor?
otuz ülkeye yaklaşık e, ihracatımız var. Dediğim gibi bu Afrika pazarı ve e, Balkanlar, Avrupa pazarı da dahil olmak üzere. E, bizim e, daha önce sadece Orta Doğu pazarımız hakimdi Türkiye olarak. E, başarımızın aslında e, sırlarının sebepleri biraz da fuarlara katılımımız. Yani biz yurt içinde e, İnegöl e, fuarları, tabii tabii.
Abi şu tarafa da bakabilir miyiz? Benim... Evet, İnegöl dediniz.
İnegöl, İnegöl fuarlarında devamlı daimi katılımcısıyız.
Evet.
E, İstanbul'da da C N R ve TÜYAP fuarlarına katıldık. Fuarlar aslında e, bu işin biraz da vizyonu.
Evet.
Buralarla dünyaya açılıyorsunuz. Biliyorsunuz e, Avrupa'da e, İtalya'dan sonra e, hatta dünyadan e, diyebilirim e, Çin, İtalya, Çin ve Türkiye bu dönemin fuarı e, en büyük üçüncü fuar. Avrupa'nın, Afrika'nın, e, Amerika'nın her yerden e, katılımcıları var. İnsanlar buralara gelebiliyor. Yani ürünler, ürünlerle alakalı e, tasarımsal e, diyeyim.
Farklı bir tasarım var mı? Bu hani fuara özel ya şöyle ben hani bütün markalardan farklı bir tasarım yaptım dediğiniz bir şey var mı abi?
Tabii ki. Tabii ki var. Yani şu ürün mesela söyleyebilirim.
Öyle mi?
Girişte bir ürünümüz var.
En azından onu bir hani neyi farklı onu gösterebilir miyiz? Mümkün mü?
Tabii ki. Niye farklı?
Evet. Bir taraftan da hani sevgili izleyenler, evlenmek isteyenler, evini gelecek olanlar <laughs> bir taraftan da onu görmüş olsunlar en azından.
Şöyle anlatayım.
Neyi farklı abi?
Mesela bu ürün kademeli gidiyor. Bakın her kapak birbirinden bağımsız.
Ha.
Biri atıyorum geride, biri önde ve dolabın led olması ve kademeli olması işi biraz daha farklılaştırıyor.
Ne, na, nasıl anlamda? Kullanış anlamında mı abi?
Kullanışlı tasarımsal. Kullanış anlamda hepsinin içeriği birbirine yakındır ama bunda e, boydan dolapta ledin olması görsel bir zenginlik katıyor ve tasarımsal bir, nasıl diyeyim ben, göze hoş geliyor diyebilirim.
Hı. Göze hoş geliyor.
Zaten e, aslında burada işin temeli kullanış olarak baktığınızda bir koltuk takımı, bir karyola dizayn olarak farklıdır. Kullanış olarak hepsi aynıdır. Burada siz göze hoş gelip e, farklı bir şey, tasarımsal bir şey yakalarsanız başarılı oluyorsunuz zaten.
Doğru. Doğru.
Gündemdeki olan renkler olabilir, e, renk, modeller olabilir, tonlar olabilir, renk geçişleri olabilir.
Evet.
Sizi biraz farklı kılıyor.
Şimdi bu sanırım çok gündemde olan bir şey galiba değil mi?
Evet, evet. Şu an bu tarz e, keten kumaş dediğimiz tarz ve hava alabilen, aslında e, bunu yapandan da Allah razı olsun şu manada. Genelde Çin'den daha önce aldığımız kumaşlar sentetik, e, üzerinde e, işlem görmüş, hava almayan, sağlıklı olmayan kumaşlardı. Bunlar tabii ki temizlemeye biraz daha gelebiliyor ama dediğim gibi sağlık yönünden biraz zayıftı. Bunlar hava alabilen dokuma kumaşlar çok kaliteli aslında. E, sadece insanların takıldığı e, temizlik noktasında diğer kumaşlar gibi değil diye. Ama bunlarda da aynı temizlik e, Sorunu yok, temizlenebiliyor ve dediğim gibi hava alması, sağlıklı olması da işin diğer boyutu.
Ve ben biraz anlarım. E, ayakları da yüksek.
Tabii.
O çok önemli.
Şimdi bu meşhur meşhur e, evlerde kullanılan robotlar, her şeyi düşünmek zorundayız.
Aynen. Evet.
Onlar altına girip temizleyebilsin diye mecburen işte bunların hepsini düşünmek zorundasınız.
Onu da düşünmüşsünüz gerçekten.
İşte örnek veriyorum, bundan üç beş sene önce metal mobilyaya girse çok abes geliyordu. Ya metal ne işi var evde, ev mobilyasında deniyordu ama bugün de metal olmadığı zaman da gündem dışı kalıyorsunuz ve insanlar onu arıyor, onu istiyor.
Derdi.
E bugün metal moda, metal ve türevi ürünler. İşte biz de gündemi takip etmeye çalışıyoruz. Tabii bunlarla alakalı sadece bizim şahsi bireysel yeteneklerimiz değil. Biz designerlarla, mimarlarla bunların istişarelerini yapıyoruz. E, dünyadaki e, Almanya olsun, Çin olsun, İtalya olsun fuarlara katılıp oradaki ürün yelpazesi, işte nereye gidiyor e, tasarımlar, ne tarz e, ürünler kullanılıyor. E, onları tabii takip ediyoruz ve ta- tasarımcı, mimar arkadaşlarımızla bunların istişaresini yapıyoruz. İnanın basit, şunu bu koltuk e, özelinde bir şey söyleyeyim. Bu ürünü biz e, onuncu İnegöl Fuarı'nda üretmek istediğimiz bir üründü.
Evet.
Aradan dört ay geçti. Biz bunu buraya ancak koyabildik. Yani şunu demek istiyorum. dört aydır sadece biz şu ürünün tasarımıyla uğraştık. Eksiklerini gidermeye çalıştık. Yeni bir şeyler ekledik. Çalışan bayan personellerimize...
Düşünüyorsunuz. Biraz önce e, konuşurken dedi ki bir bayan gözüyle nasıl görüyor, ürünler nasıl diye konuştuk. Size bir dinleyelim istiyoruz.
Evet. Yani ürünleri Rol Mobilya'yla biz uzun zamandır çalışıyoruz. Ee, şu
Bayi olarak değil mi?
Vay, evet, vay.
an tabii bayi olarak e, şu anda da burada bulunuyoruz. Dışarıdan dahi gelirken gördüğüm şu. Çok güzel bir ışık var, çok güzel bir pozitiflik var. Ürünler zaten bir o kadar e, harika diyebileceğimin üstünde bir kategoride. Çok iyi çalışmalar yapmışlar. Bizim umduğumuzdan daha iyi. Hep birlikte güzel bir yol kat ediyoruz gibi geliyor. <laughs>
Bunu bir bayandan duymak gerçekten önemli.
Evet.
Mesela siz beğenmediğinize eminim ki satmıyorsunuzdur yani.
Tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü bayan gözüyle dediğiniz gibi e, gelen parakende müşterinin işte bakış açısını, üründe istediği özellikleri, istemediği özellikleri çok iyi gözlemlediğimiz için biz burada hepsini bulabildik. Hem fiyat açısından hem model açısından her kesime hitap edebileceğimiz, mağazamızda çok iyi bir şekilde sergileyebileceğimiz konseptler gördük. Bu da bizi çok mutlu etti tabii. Çünkü e, birçok e, firmayla çalışmaktansa işte birkaç firmayla yola devam etmek çok daha mantıklı.
Burada evet. Tabii.
Niye? Zaten bizim isteklerimize cevap veren bir firma. Artı bizi üzmüyor her konuda.
Satış sonrasında asıl evet.
Satış sonrası hizmeti bir o kadar iyi olan bir firma. Çünkü bunlar bizim için çok önemli.
Çok.
Neden derseniz parakendeye hizmet etmek her şeyden önce onların gözünde iyi bir yer edinmek kolay değil. Bunları da biz e, nasıl diyeyim size çalıştığımız firmalarla kanıtlayabiliyoruz. Bizim için Rol Mobilya Mükemmelin üstünde diyebilirim.
Harikasınız.
Estağfurullah.
Hayırlısıyla daha da güzel şeyler olacak, başaracağız.
Ee, izleyenlerimiz sizi de belki bulmak isteyecekler Rol Mobilya'nın bayisi olarak.
Teşekkür ederiz.
Siz de bir tanıyalım ki.
Bizim, biz e, katılımcı olarak tabii değiliz ama burada bayisi olarak bulunuyoruz. Yerimiz Manisa'nın Akhisar ilçesindeyiz.
Akhisar'da.
Zümrüt Mobilya olarak Mobilyacılar Caddesi'nde faaliyetimize devam ediyoruz.
Evet. Akhisar'da Zümrüt Mobilya dediğiniz mi kolay bulunur. Değil mi? Bir Egeli olarak söyleyelim. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten bunları söyle, söyletebiliyor olmak çok kıymetli diye görüyorum.
Teşekkür ederim Zümrüt Hanım.
Ee, gerçekten.
Yani şimdi bunları söylet, söyletiyor bilmek,
Düşünceleriniz için, fikirleriniz için.
Ee, evet yani bu bir emek.
tabii ki söylemek ya da söyletebilmek, bu biraz da firmanın elinde olan bir şey.
Elinde olan bir şey.
Ee, hem ürününe, kalitesine, işte bayisine, hizmetine, her şeyine dikkat eden firmalar her zaman çok daha iyi yerlere gelebilecek pozisyonlarda oluyor. Bizim nazarımızda da her zaman e, bizi üzmediği için tercih anlamında tabii ki ilk tercihimizi onlardan yana yapıyoruz ve dediğim gibi iyi hizmet, şu anda hizmet sektöründe olduğumuz için laf olsun diye bir malı koymak artık doğru değil.
Önemli oluyor.
Bizler zaten her zaman kalitenin öncüsüyüz.
Doğru değil.
Nerede iyi ürün var, nerede güzel ürün var, bunlar bizim için çok önemli.
Dikkat ediyorsunuz onlara.
Yani ben bu malı alıp laf olsun diye satma taraftarı değilim. O yüzden biz Rol Mobilya'yla iyi bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız.
İnşallah uzun yıllar devam ederiz.
İnşallah.
Evet, Allah'ın izniyle daha da güzel olacak.
İnşallah.
Onların çalışmasıyla güzel oldu.
Çok güzel bir anı oldu bizim için de, sizin için de gerçekten.
Eyvallah. Bizim için de öyle oldu, evet.
Bunu yıllar sonra izleyen insanlar da hiç olmazsa buradan bir feyz alırlar, bakarlar.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Ee, biz devam edeceğiz.
Hı hı.
Ee, size çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ee, son olarak söylemek istediğiniz bizim gençlere, işte yatak odası almak isteyenlere, koltuk almak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Başarı bir ekip işidir. Hep birlikte daha da başarıya ulaşırız.
Yani neye dikkat etsinler mobilya alırken?
Yani şimdi mobilya almak tabii ki alışveriş her ölçüde, her e, sektörde yapılan bir şey ama mobilya çok farklı bir yöntem. Niye? Bir kazak, bir gömlek almıyoruz. Yani beğenmeseniz de kenara koyabilirsiniz. Ama mobilyayı ne olursa olsun biraz fazla ver, verip daha kaliteli, daha iyi, daha e, kafanıza yatan kullanışlı ürünleri tercih etmelerini tavsiye ederim.
Evet. Evet. Kullanışlı.
Çünkü ucuz alacak kadar zengin değiliz.
Süper.
Ve e, sonuçta sokağa atacak hiçbirimizin parası yok.
Ya bir de e, bunu ilaveten bunu ilaveten şunu söylemek istiyorum.
Doğru mu? Para yalan söylemez yani. Her zaman kalite.
E, Zümrüt Hanım dediği gibi yani bugün bir kıyafet, kazak olur, pantolon olur vesaire. Çok beğenmeseniz, içinize sinmese bile dolaba koyabilirsiniz. Bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ama mobilyada öyle bir şansınız yok. Yani ben bu yatak odasını bir kenara koyayım, öbürünü kullanayım, öyle bir ihtimal yok. O yüzden e, aslında son kararı vermeden Zümrüt Hanım'ın dediği gibi Kalite her zaman, nasıl diyeyim, yani bu her şeyde yaşam kalitesi farklı olmalı. Yani bu giyimde de, yemekte de, mobilyada da bu sadece bizim için geçerli bir şey değil. Benim gençlere tavsiyem kesinlikle kaliteden taviz vermesinler.
Taviz vermesinler ve en basit örneğini söyleyeceğim.
Hiçbir şeyden.
Bir eve, bomboş bir binaya, betonarme yere bir buçuk, üç milyon, işte beş milyon para veriyoruz. Ama bunlar bizim, yani mobilya dediğinizde tamamen yaşam alan, alanımızı tamamlayan bir konforumuzu yani tamamlayan bir unsur.
Konforumuz evet.
Bu yüzden hani aldığınız üründe ya keşke demektense, çünkü az paralar verilmiyor. Dediği gibi
Büyük paralar.
Evet.
bir kazak, bir gömlek almıyoruz.
Şu anda çok para.
Onu beğenmesek de koyar kenarı kullanmayız ya da başkasına veririz. Ama bu böyle değil. Verdiğimiz paranın hakkını vererek iyi şeyler, güzel şeyler yaparsak hem evimizi hem yani yaşam alanımızı daha pozitif bir şekilde kullanırız, daha mutlu oluruz diye düşünüyorum.
Harikasınız. Ben son bir şey geldi aklıma.
Böyle.
Onu da size sormak istiyorum. Hem sizin deneyiminizi alayım. Ee, şimdi son zamanlarda hem toplumu tanıma adına da. Siz şimdi yıllardır bu işi yapan, mobilyadan bu işin uzmanı olarak nasıl bir cevap vereceksiniz bakalım.
Evet.
Şimdi son kararı hanımlar mı veriyor? Net kararı <laughs> beyler mi veriyor?
Kritik bir soru. <laughs>
Yani genelde e, İçişleri Bakanı diyorum ben, bayanlar veriyor ama bazen de e, beyler daha baskın karakter olabiliyor. Sonuç itibariyle ben müşterilerime her zaman derim, bakın e, beyefendi ya da hanımefendi bir ürünü beğenirken diğer e, eşi dışta kalırsa diyorum ki size fikir verin ki ortak bir karara varıp alışverişi daha kolaylaştırıp daha hızlandıralım. Benim sözüm bu yani.
Ortak, ortak evet.
Sonuçta genellikle ortak karar daha mantıklı ve pişman olmama adına her zaman için ortak karar, bir tek kelime bile o ürünü hem sattırmaya hem de müşterinin kafasına yatırmaya yarıyor.
Gençler. Evet.
Bu çok önemli.
Kavga etmeyin. Ortak karar verin yani mümkünse.
En güzeli o. Yani bayan mı erkek mi'den ziyade bence de tabii ki bayanlar bu işe daha yatkın, daha iyi biliyorlar bizlere göre, erkeklere göre ev dizaynını ama e, tabii bir eşlerin de bir söz hakkı olsun diye düşünüyorum yani bir erkek olarak.
Vallahi. Evet. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz şöyle e, standın e, ürünleri zaten birçoğuna